Defne Joy'un ölümü onu Sihirli Annem dizisiyle seven çocuklardan Yok Böyle Dans yarışmasıyla yeni tanışanlara herkese çok üzdü. Medya olayı kibarca ele aldı fakat çok gecikmeden ahlakçı sesler yükselmeye başladı. Hıncal Uluç'un yazısı Defne Joy'un ölümü kadar şaşırttı tüm medyayı ve insanları. Özel hayatı eleştirmenin sınırları tartışmaya açıldı bu noktada. Biz kişileri değil olayları ve kavramları konuşmalıydık diyor psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan ve şu anda stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Önemli bir konuya aslında detaylı bir şekilde dikkat çekiyorsunuz. Acik evlilik kurbanı mı diyorsunuz siz yazdığınız bir yazıda? Defne Joy Foster acik evlilik kurbanı mı? Ve Yok Böyle Dans benzer formattaki programları da eleştiriyorsunuz.
Evet.
Acik evlilik kurbanı mı derken neyi kastediyoruz? Önce bunu bir açalım dilerseniz.
Bu acik evlilik 1970'li yıllarda Amerika'da mutluluğun yeni formülü diye çok yaygın olarak popüler kültürde önerildi ve bir kuşak onu özendiren, özellikle Amerika'nın daha özgürlükçü, daha liberal kesimlerinde yaygın kullanıldı ve bunun sonuçları görüldü. Aşağı yukarı işte 20-30 sonucunda.
Yani çiftler birbirine karışmasın mı?
Tabii yani acik evlilikte iki tarafta evli fakat iki tarafında sevgilisi var.
Hı hı.
Yani cinsel olarak özgürler ama aynı evde yaşıyorlar. Çocuklarına annelik, çocuklarına babalık yapıyorlar. Böyle bir mutluluk formülü şeklinde evlilik modeli. Bu evlilikle ilgili rol kalıplarının değiştirilmesiydi bu.
Hı hı.
Yani evlilikte çünkü sadakat önemli. Normalde evlilikteki olan doğal evliliklerdeki rol kalıplarında bu var.
Evet.
Bunun değiştirilmesi tarzında bir akımdı bu. Bu akımın uygulayan aileler inceleniyor. Yüzlerce aile takip ediliyor. Bunun sonucunda bu evliliklerin yürümediği, yani bu evliliklerin aslında bir güncel bir yanılgı olduğu, yani bu evlilikte de sürdürmek, bunu mutluluğun formülü gibi öneren kişilerin uzun vadede bunun geçerli olmadığı noktasına geldiklerini görüyoruz. Çünkü yürümüyor evlilikler, boşanmayla sonuçlanıyor. Çünkü iki tarafında bir kalp bir kişiye ait olabiliyor.
Hı hı.
Yani o bölündüğünde sadece cinsellik ayrı, duygusallık ayrı, erotizm ayrı, romantizm ayrı diyemiyorsunuz. Yani bir noktadan sonra özellikle tek gecelik beraberliklerde vardır.
Hı hı.
Yani erkek ertesi gün unutur, kadın ertesi gün telefon bekler. Bu tarzdaki, yani bu özellikle romantizmin niye öldüren bir şey olduğu bunun. Yani evlilikte yani cinsel...
Hep aşk için söylerler onu. Aşk evliliği öldürür derler ama aslında bu söylediğiniz akımla birlikte.
Evet. Tabii. Tabii yani böyle durumda yani evliliğe zarar verdiğini, evliliğin anlamını bitirdiğini ve faturanın çocuklara çıktığını.
Hı hı.
Yani çocuklar bir şekilde evi otel gibi kullanan bir çift var.
Yani çocuklar böyle bir annelik pratiği, babalık pratiği değişiyor böyle bir durumda.
Şimdi bu Batı'da ortaya çıktı dediniz değil mi?
Evet, Amerika'da özellikle.
Amerika'da ortaya çıktı dediniz. Şimdi Türkiye'de de bu yaygınlaşmaya başladığı için mi ya da bu algı yerleşmeye başladığı için mi ya da yer bulduğu için mi rahatsız olunuyor?
Tabii burada yani bu bir akım, bu akımın yani popüler kültür akımı, Hollywood'un zamanında çok önemsediği ya da önerdiği bir akım yani muhakkak karşılığını buluyor.
Hı hı.
Çünkü görünüşte çok çekici. Yani sentetik bir şey var, hoşluk var. Yani iki tarafta özgür, yani ne var ki işte özgür, özgür yaşa, istediğin gibi yaşa, zincirleri kır, duvarları yık, canın istediğini yap, bundan ne kötülük gelecek ki gibi bir düşünce. Bu düşünce evlilikte de geçerli denildi. Hatta aynı dönemde yani okullarda da açık sınıf politikaları uygulandı. Mesela açık sınıf politikalarında öğrencilere teşekkür etmeyi bile öğrenciden bir sorumluluk zorlama getirdiği için onu bile yasaklayan açık sınıf uygulamaları vardı. Özellikle Batı Amerika'da, Kaliforniya'da. Burada öğrencinin yani istediği zaman sınıfa giriyor, çıkıyor. Öğrenciye hayır demek yasak. Mesela öğretmen bulamıyorlar o sınıflara. Yani öğrenci öğretmenin yüzüne tükürüyor, saçına sakız atıyor. Öğretmen itiraz edemiyor. Hayır deme hakkı yok. Disiplin yani önerilmeyecek. Disiplin öğretilmeyecek. Çocuk kendiliğinden bunu öğrenecek. Özgürlükler özgür olacak. Özgürlüklerin sonucunda yetenekler çıkacak ve yeteneklerin sonucunda da daha iyi bir toplum, daha üstün insan çıkacak ortaya tarzında bir felsefi ekoldü bu. Açık sınıf politikaları gibi açık evlilik de önerildi o dönemde. Mesela açık sınıf politikaları da önerilmedi, yani tutmadı, geçerli olmadı anlaşıldı. Burada da öğrenciler kendisinden bir evi, aileyi, okulu kurallı ortam haline getirmesi beklenmezse bir öğrenci kendiliğinden bunu yapmıyor. Kendisinden denetleme beklenmedikçe kendiliğinden yapmıyor. Şimdi Batı Amerika'da rastgele iyilik projeleri başlatılıyor. Yani insanlara bırak teşekkür etmeyi, hiç tanımadığınız insanlara iyilik yapmayla ilgili sosyal sorumluluk ödevleri veriliyor. Ondan sonra okuldan mezun ediliyor. Bu açık sınıf politikalarının bir iflasının göstergesidir.
Yani yapısal bir değişim.
Açık evlilik bu 70'li yıllarda uygulandı.
Ne kadar uygulandı bunlar? Hı hı.
Yani bazı okullarda halen uygulayanlar olduğunu biliyoruz.
Devam ediyor.
Ama yani sonuçlar, çünkü Amerikan sistemi biliyorsunuz. Yani her şeye yani bir ilaç çıksa, herhangi bir insan bir formül bulsa, yani bul uygula, eğer istatistiklerle faydalıysa, doğruysa kabul ederiz deniyor. Onun için yani iyi de kötüye de bir özgürlük tanıyan bir yapı var. Bu nedenle bunlar ilk başta kabul görüyor ama deneme yanılmayla gidiliyor. Şu anda Amerika'nın deneme yanılmayla geldiği bir nokta var. Biz bunu Amerika'yı yeniden keşfetmeyelim. Yani onun 70'li yıllarda uygulanmış, kötü sonuçları görülmüş. Bu bir sahte bir mutluluk var burada. Yani bir yapaylık var. Doğallıktan uzaklaşıyor. Yani bunu Türkiye'de tartışmak gerekir. Bu tarzdaki evliliğe özenenler varsa sonuçlarını bilmeleri gerekir diye.
Hı hı. Türkiye'nin yapısı tabii biraz daha farklı ama en azından uyumlaştırmak bile bu anlamda Türk aile kurumuna ya da evlilik kurumuna zarar verecek bir durum değil mi?
Tabii. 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 Yani evlilik bağına, yani aileyi aile yapan değerler vardır. Evliliği evlilik yapan değerler vardır. Bu değerlerin yüksek değerlerdir. Bu değerlerin canlı tutulması gerekir. O değerler eğer beslenmezse bağlar zayıflar.
Kime iş düşüyor burada?
Yani <clears throat> böyle bir durumda herkese iş düşüyor. Yani özellikle toplum önünde olan kişiler burada yani yaptıkları iyi şey de hızla yayılıyor, yanlış şey de hızla yayılıyor. Yani burada bütün medyatik sorumluluk gereken bir durum.
Evet. Siz programları biraz sorumlu tutuyorsunuz.
Evet.
Başta da söyledim. Nasıl bir etki yaratıyor? Yani bu bahsettiğimiz programlar mesela.
Ya özellikle ergenlik döneminde biliyorsun 12-22 yaş ergenlik dönemidir. 22 yaşta olgunluk çağına geçiyor gençler. Bu dönemde popüler kültürün sunduğu rol modelleri gençler hemen benimsiyorlar.
Hı hı.
Şimdi burada da yani buradaki kahramanımız da çok sevimli birisi. Herkesin hoşlandığı böyle birisi ve en çok da aslında bu olayın bir görünmeyen bir yönü de herkes aileden birisi ölmüş gibi bir acı çekti.
Evet, hayat dolu biri. Evet.
Yani sempatik birisiydi. Yani o ölümü hiç kimse yakıştıramıyordu ona. Yani böyle bir
Evet, kimseye yakışmıyor ama doğru.
kimsenin kaybı ciddi şekilde bir şok etki yaptı burada.
Hı hı.
Yani bu şok etkinin nedeniyle bir kafa karışıklığı var yani ne doğru ne yanlış.
Hemen suçlular arandı, değil mi?
Evet.
Kim suçlu?
Tabii.
İşte yakıştırmalar var. Bunlar da pek doğru değil.
Yani böyle durumlarda toplumsal normlar var, etik normlar var. Bu normları tartışmak, yani kişileri tartışmaktan daha önemli. Yani çünkü bir tarlada yanlış bir ot yetişiyorsa o ot neden yetişiyor buna bakılmazsa yani bu bir sinyal.
Bu bir sinyal olabilir mi? Yani sizin söylediğinizden aslında bunu anlıyorum ben.
Evet.
Yani açık evlilik kavramını konuşurken işte dikkat etmek lazım. Amerika'da bu uygulamadan vazgeçildi. Sadece cinselliği bir kenarda tutmak gerekirse eşlerin işte aile kurumuna önem vermesi ya da işte eşin, kadının rolünü kendisinin bilmesi, yani daha gelenekçi bir yapıya sahip çünkü Türk toplumu.
Evet.
Bundan uzaklaşmamak mı gerekir korumak için o yapıyı?
Yapıya sahip idi. Şu anda Türk ailesi güçlüdür sözü bir efsane, şehir efsanesi diyemiyoruz.
Diyemiyor muyuz? Hı hı.
Çünkü Anadolu'da birçok yerde yani boşanma oranı evlenme oranından daha fazla.
Evet.
Yani en böyle muhafazakar diye bilinen ki şehirlerde bile boşanma oranında ciddi artışlar var ve ciddi şekilde yani parçalanmış aile örnekleri var. Yani İstanbul'da bir semtte, ismini vermeyeyim, bir öğretmen anlattı. 39 kişi var sınıfta dedi.
19 öğrencinin parçalanmış hali. Anne baba ayrı dedi sınıfta.
Şimdi aileler de eskiden birleştiriciydi. Onlar da devreye girmiyor.
Tabii.
Peki kızım, peki oğlum, madem mutsuzsunuz o zaman ayrılın.
Tabii.
Eskiden sanıyorum bu biraz daha farklıydı.
Tabii burada hatta bu, şimdi rahmetli olan İsmet Karacan Hoca vardı, bir psikiyatrist, ünlü bir rahmetli Özal'ın da psikiyatristi de onun anlattığı bir örnek var.
Hı hı. Evet.
Bir 15 yaşında kızı olan bir anne Teksas'ta kendisine geliyor, ya benim kızım 15 yaşında, ya bana şöyle dedi diyor, ya ben 15 yaşındayım, özgür istediğim gibi bir cinsellik yaşamak istiyorum dedim.
Hı hı. Hı hı.
Ben de annesi şöyle diyor, kızım vücut senin, ne yaparsan yap dedim. İsmet Hoca'ya soruyor, doğru mu söyledim diye. Hayır, yanlış söylemişsin diyor. Neden hocam yanlış dedin? Şimdi o çocuğa söylerken bunu sadece o anki zevkini, mutluluğuna göre değil.
Tabii.
Yani bu şu anda senin hoşuna gideni değil, 5 sene sonrası için bu doğru mu senin, 10 sene sonrası için doğru mu? Yani bir genç bunu göremez.
Hı hı.
Ergenlik dönemindeki bir genç sadece o anda hisleri baskındır. Mantıksal düşünemesi daha, yani mantıksal kararlar da daha geridir.
Ebeveynlerin bunu görmesi lazım.
Duygusal, hissi kararlar daha çok verir. Böyle durumlarda anne babanın rehberliği önemli.
Hı hı.
Bunu yapılabilirse gençler bu nedenle yani <clears throat> böyle, yani program <clears throat> yapımcıları, medya sorumluları, anneler, babalar hepsi çocuklara bu konuda bir doğru bir yaşam felsefesi vermeleri gerekir. Yani bu doğru normlar öğretmeleri gerekir ve ama önce kendileri yaşamaları gerekir.
Hı hı. Hı hı. Model, rol model olması lazım.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Profesör Doktor Nevzat Tarhan bizimle birlikteydi, psikiyatrist. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Ardından tekrar birlikteyiz. Bizden ayrılmayın.